Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Münafıklar sana geldiklerinde tanıklık ederiz ki elbette sen Allah'ın elçisisin demektedirler. Allah da senin kendi elçisi olduğunu elbette bilmektedir. Allah münafıkların kesinlikle yalancı olduklarına da tanıklık etmektedir. Onlar yeminlerini kalkan yapıp Allah'ın yoluna engel olmaktadırlar. Onların yapmakta oldukları gerçekten ne kadar kötüdür. Bunun nedeni onların önce inanmaları sonra da inkar etmeleridir. Bu yüzden kalpleri mühürlenmiş bulunmaktadır. Artık onlar neyin doğru, neyin yanlış olduğunu anlamazlar. Onları gördüğünde dış görünüşleri hoşuna gider. Konuşacak olurlarsa sözlerini dinlersin. Onlar sanki kendilerine elbise giydirilmiş kütükler gibidirler. Her gürültünün kendilerine karşı olduğunu sanırlar. Onlar düşmandırlar. Öyleyse onlardan sakın. Allah onları kahretsin. Nasıl da gerçekten uzaklaşıyorlar. Onlara gelin Allah'ın elçisi sizin için bağışlanma dilesin denildiğinde onlar başlarını çevirirler, sen onların büyüklük taslayarak uzaklaştıklarını görürsün. Sen onlar için bağışlanma dilesen de dilemesen de kendileri için birdir. Çünkü Allah onları asla bağışlamayacaktır. Kuşkusuz Allah yoldan çıkmış olan toplumu doğru yola ulaştırmaz. Onlar Allah'ın elçisinin yanında bulunanlara hiçbir şey vermeyin ki dağılıp gitsinler diyenlerdir. Oysa göklerin ve yerin hazineleri Allah'ındır. Ancak münafıklar bunu anlamazlar. Onlar, eğer bu savaştan Medine'ye dönersek, şan, şeref ve güç sahibi olanlar, aşağı olanları oradan mutlaka çıkaracaktır demektedirler. Oysa şan, şeref ve güç Allah'a, elçisine ve inananlara aittir. Ancak münafıklar bu gerçeği anlayamazlar. Ey inananlar! Mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Kim bunu yaparsa işte onlar ziyana uğrayacak olanlardır. Bu yüzden içinizden birine ölüm gelmeden ve ey Rabbim keşke ömrümü yakın bir süreye kadar uzatsaydın da sadaka verseydim ve iyi kimseler arasında olsaydım demeden önce size verdiğimiz rızıktan bağışlayın. Allah eceli geldiğinde hiç kimseyi ertelemez. Allah yaptıklarınızdan çok iyi haberdar olandır.